Merhaba çocuklar, bugün sizlerle Melodika ile Johann Sebastian Bach'tan Musette'yi çalacağız. İlk önce ölçü ölçü çalışalım, solfejini yapalım. Sonra yavaşça size çalacağım. Sol sesiyle başlıyor. Sol, fa, mi, re, do. İki vuruşluk sol var. Sol. Sonra hepsi yarım vuruş. Fa, mi, re, do. Kromatik aşağı iniyor. Fa, mi, re, do. Sol, fa, mi, re, do. İkinci ölçü de aynısı. Sol, fa, mi, re, do. Sol sesinde beşinci parmağım var. Serçe. Bir kez daha yapıyorum. Evet, üç ve dördüncü ölçüler. Mi, fa, sol, fa, mi, re, sol, mi, do. Notanın üstüne nokta olursa o staccato demek, yani kesik kesik çalacaksınız demek. Yapmasanız da olur. Çok önemli değil şu an için. İlk iki nota yarım vuruş. Mi, fa. Sonra hepsi bir vuruş. Sol, fa, mi, re, sol, mi, do. Mi, fa, sol, fa, mi, re, sol, mi, do. Staccato da böyle duyuluyor. Sonra ilk iki ölçünün aynısı altı ve yedinci ölçüler. beş ve altıncı ölçüler. bir ve ikinci ölçünün aynısı. Sadece bir nota değişiyor sonra. Mi, fa, sol, fa, mi, re, sol, do. Sondaki do notası iki vuruş. Mi, fa, sol, fa, mi, re, sol, do. Şekilde çalıyorum. Parmak numaralarıyla söylüyorum. beş, dört, üç, iki, bir, beş, dört, üç, iki, bir, üç, dört, beş, dört, üç, iki, beş, üç, bir.
Devam. Do iki vuruştu sonda. Şimdi hepsini çalıyorum bir kez daha. Yavaş ve hızlı çalacağım.